Kademeli emeklilik meselesinde yılmadan, usanmadan hem çalışmalarına devam eden hem elini taşın altına koyan birisi var. Sayın Genel Başkan Mihriban Uğurlu. Kendisi EYT'den sonra 2008'e kadar olan dönemde SGK girişi olanların kademeli emeklilik meselesinde nasıl bir haksızlığa uğradıklarını, yaş meselesinde bunu da kademeli emeklilikte çözülebileceğini neredeyse her kulvarda göstermeye, anlatmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sayın Bakan bir açıklama yapmıştı. Bağkurlara 7200 müjdesi olarak işte bir sosyal medyada, bir YouTube kanalında yasanın çıkacağı hakkında açıklama yapmıştı. Sayın Mihriban Uğurlu sosyal medya hesabında bu konuda hakkında bazı açıklamalarda bulunmuş. Sadece verilen bu söz değil, kademeli emeklilik meselesinin de bir an önce düzenlenmesi, giderilmesi lazım demiş. Bağkurlar için 7200 prim düzenlemesine yönelik çalışmanın 869 gün sonra ancak başlatılıyor olması üzücüdür demiş. Sadece bu konu sıkıntı olmayla kalmıyor. Kademeli emeklilik meselesinde de geç gelen adalet, adalet değildir diyor. Bu konuda tabii ki biz de memnunuz. Bağkurlara bir prim affı olması, bir düşülmesi meselesi olması, erken emeklilik meselesi olması. Yine de yıllardır süren mağduriyetlerden birinin çözülecek olduğunu duymak bizler için umut verici diyor Sayın Uğurlu. Küçük esnafımızın, çiftçimizin, Bağkurları bu ülkenin omurgasıdır. Onların hakkı daha fazla ertelenmeden teslim edilmelidir diyor. Bakalım Sayın Bakan neler söylemiş? Biz de buradan paylaşmış olalım. En azından yarın öbür gün gerçekten de acaba mı ya? Sayın Vedat Işıkhan'ın paylaşımları yarın öbür gün kademeli emeklilik meselesinde de karşımıza çıkar mı? Belli mi olur? Belki de kademeli emeklilik meselesinde çözeceğiz diyebilirler. Şöyle bir neler anlatmış onu bir dinleyelim arkadaşlar. Ben susayım.
İnşallah.
Nedir bu 7200 meselesi, ne zaman olacak?
Çalışma hayatı buluşmaları kapsamında vatandaşlarımızın, esnafımızın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Bu da gündemimize yer alan bir konu. Tabii 9000 günden 7200 güne indirilmesi, yani 25 yıldan 20 yıl emeklilik hakkının tanınması konusunda Sayın Cumhurbaşkanımız son seçimde böyle bir vaatte bulunmuştu.
Bu vaat tabii bizim için emir niteliğinde. Biz bu konuda Maliye Bakanlığımızla çalışmaya başlayacağız ve inşallah hani size bir müjde olarak görebilirsiniz. 2028 yılından önce inşallah esnafımıza 7200 müjdesini Sayın Cumhurbaşkanımızın vermesi için biz bakanlık olarak Maliye Bakanlığımızla birlikte çalışıp bunu gündemden çıkarmamız lazım. Ancak burada esnaf derken esnafın kapsamını küçük esnaf mı, herkesi mi alacağız? Bu kapsamı ve değerlendirmeyi yapmamız lazım. Çünkü şimdi kabul etmemiz lazım ki ya Bağkurlu esnafımızın durumu da özellikle prim ödeme noktasına zorlandığını görüyoruz. Prim tahsilat oranımız biraz düşük diğer SSK'lı tahsilatımıza göre. Biz bu noktada da inşallah emeklilerle ilgili olarak da 7200 gün müjdesini de ama bu konuda çalışmalarımıza başladığımızı ifade edeyim. İnşallah önümüzdeki aylarda yani 2026'nın ilk çeyreğinde ya da ikinci çeyreğinde bu konuyu inşallah bir nihayete erdirmeyi hedefliyoruz.
İnşallah müjdeyi burada açıklamış olduk.
Bu da evet, harika oldu.
Çok çok iyi oldu. Evet. Çünkü soruluyor. Gittiğimiz yerde aynı cevabı veriyorum. Ancak Maliye Bakanlığımızla özellikle bütçe disiplini açısından da çok önemli bir noktadayız. Sizler de görüyorsunuz. Enflasyon inşallah 2026'da daha alt düzeylere 20'nin altına da düşecek inşallah. Enflasyon düştükçe ve bazı özellikle satın alma gücünü de tabana yayarsak, onu başarabilirsek ki hedefimiz o. 2026'da Haziran aylarına doğru ben inanıyorum ki ekonominin tüm yapısı oturmuş olacak.